İnsanı odağa aldığımız, ülkemiz, toplumumuz ve dünya için ürettiğimiz bir yılı daha geride bıraktık. Tek ekip olarak bu yılda kendimize rakamların çok ötesinde hedefler koyduk. Dijitalleşme rüzgarına hızla ayak uydurduk, yenilikçi bakış açımızla yeri zamanı olmayan bankacılığın öncüsü olduk. TFX Target'la müşterilerimizin yatırımlarını dünyaya açtık. 5/24 döviz ve kıymetli maden alım satımının yanına yurt içi ve yurt dışı hisse senedi, yatırım fonu işlemlerini ekledik. Görünmez bankacılık anlayışıyla ihtiyacın olduğu her anda müşterilerimizin yanında olduk. Ekstra limitle alışverişi rahatlatan dijital finansman fırsatı sunduk. Emek ve özverinin değerini bildik. Küçük birikim yoktur, bütün birikimler büyüktür dedik. Her ölçekteki birikime değer kattık. Üst seviye bankacılık ala ile müşterilerimizin hesap cüzdanlarına emeklerini de yazdık. Gücünü üretimden alan bir banka olarak sürdürülebilir üretimi ve ihracatı destekledik. Sunduğumuz finansman desteğiyle ülke ekonomisine 60 milyar lira katkı sağladık. Daha iyi bir dünya için yenilenebilir enerji yatırımlarımızı artırdık. Çeşitlilik zenginliğimizdir dedik, finans sektöründeki kadınların sesi olduk. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın hayallerine ulaşmasına destek olduk. Doğanın en değerli varlığımız olduğunu da unutmadık. İnsan odaklı bankacılık anlayışımızın yapı taşı her zaman çalışanlarımız oldu. Farklı eğitimler ve projelerle hem kişisel hem de kariyer gelişimlerine destek olduk. Başarı tutkumuz bu yılda bize birçok ulusal ve uluslararası ödül getirdi. Çalışanlarımıza, müşterilerimize ve tüm iş ortaklarımıza teşekkür ederiz. 2022 yılında da insana, üretime ve ülkemize her gün daha fazla yatırım yapmak için çalışacağız. Yeni yılın sağlık, huzur ve bereket getirmesini diliyoruz. Türkiye Finans.